Değerli takipçilerimiz, yine her e, maçın ardından olduğu gibi bir başka maçın ardından daha, yine farklı bir galibiyetin ardından daha sizlerle birlikteyiz. Bolu birinci Amatör Lig on üçüncü hafta karşılaşmasında Dekolüks Dörtdivanspor rakibi Kındıraspor'u dokuz sıfır farklı bir galibiyetle mağlup etti ve bu skorun ardından Sebenspor'un da Aladağspor'a mağlup olmasıyla birlikte playoff'u garantilemiş oldu. E, bu mutlu sonucun ardından tabii her akşam, her akşam olduğu gibi yine konuklarım var. E, Dekolüks Dörtdivanspor Teknik Direktörü Mehmet Muratoğlu, yöneticilerden Metin Çamlıbel, Orhan Arslandoğdu ve Dörtdivanspor Başkanı Fatih Özdemir var. Ben bütün konuklarıma öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ve söze e, teknik direktörümüz Mehmet Muratoğlu'ndan başlamak istiyorum. Hocam, e, Dekolüks Dörtdivanspor sezonun başından beri e, playoff hedefine kilitlenmişti. Önce playoff, daha sonra da şampiyonluğu telaffuz ediyordu. Netice itibariyle bugün bu hedeflerden birincisini gerçekleştirdi. Playoff'u garantiledi. Ee, önümüzdeki hafta oynanacak maç playoff yolunda sadece bir formalite olacak. Ee, siz hem sezonun hem de bugün oynanan karşılaşmanın bir genel değerlendirmesini yapacak olsanız neler söylersiniz?
Sezona Gerede Spor hazırlık maçıyla başladık. Oradaki mücadelemiz bizi oldukça mutlu etmişti. Oyuna sezona girdiğimizde e, rakiplerimiz Gerede kadar güçlü olmadığı için oyun içerisinde e, konsantre eksikliği muhtemelen oyuncularda oldu, gerçekleşti. E, buna e, nasıl söyleyelim? Yani bu e, kolay olmayan rakiplere karşı oyuncularımız biraz daha bireysel oyunlara girmeye başladılar. Yani antrenmanlarda yaptığımız çalışmaları oyunlarımıza sergileyemiyorduk. Ama son dört haftadır bunu oyunlara, yani oyunculara da idrak etmeyi bildiler. Oyuna da yansıtmaya başladılar. Onlar oynadıkça keyif aldılar. Keyif aldıkça gollerimiz ardı ardına gelmeye başladı. Tribün, yönetim keyif almaya başladı. Bir hafta kala da playoff'u garantiledik. Playoff'taki maçlar e, muhtemelen daha zorlu demeyeyim ama daha çekişmeli. Her rakip birbirine denk. Dört takım zaten garantiledi. Diğer iki takımı da bekliyoruz. Onlarla beraber playoff'un çok daha keyifli olacağını, çok daha çekişmeli, bütün maçların üç sonuca da gebe olacağını düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocama.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine yanımızda Dörtdivanspor e, Yönetim Kurulu üyesi Metin Çamlıbel var. Metin Çamlıbel e, playoff'u garantilemiş ve son maçında son oynadığı karşılaşmayı dokuz sıfır gibi farklı bir galibiyetle neticelendirmiş ve e, üst üste farklı skorlar alan bir Dörtdivanspor var. E, siz neler söylemek istersiniz bu sonuçlarla ilgili olarak?
Ben e, tüm hemşehrilerimize iyi akşamlar diliyorum. E, bu sene işte amatörde iki aşamalı bir e, hedefimiz vardı. İlk aşama gruplar, sonra playofflar. İlk aşama gruplar aşamasını işte e, playofflara garantileyerek e, tek maç kaldı. Formalite maçı. Sonra asıl hedefimiz olan e, playofflarda mücadele edeceğiz. Hocamın dediği gibi genel olarak e, ilk başta biraz sıkıntı olsak da son dört haftadır, hatta beş haftadır e, takım e, yani takım oyunu oynayarak çok güzel sonuçlar alıyor ve e, bize playofflar için çok güzel umutlar veriyor. İnşallah oyunlarını playofflarda da sürdürürler e, ve e, başarılı olacaklarına inanıyorum ben. Biz de elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yönetim olarak, hoca olarak, futbolcular olarak. İnşallah Dörtdivanspor'u playofflarda daha e, sınıfı çıkaracak sonucu alacağız diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Metin Çamlıbel'in bu temennisine biz de katılıyoruz. İnşallah diyoruz. Ve yine e, Dörtdivanspor Yönetim Kurulu üyelerinden Orhan Arslandoğdu var. E, öncelikle siz de hoş geldiniz programımıza. Siz neler söylemek istersiniz? Dörtdivanspor playoff'u garantiledi. E, üst üste farklı skorlar aldı. E, bu skorlar ve playoff hakkında siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle playoff'u garantilediğimiz için teknik heyetimize, futbolcu kardeşlerimize sonsuz teşekkürler. Bizler nasıl ki üzerimize düşen bütün görevi yapmaya çalışıyor isek, futbolcu kardeşlerimiz de aynı görevi layıkıyla yerine getirdiler. Bunun mutluluğu var. Her zaman takımımızın arkasındayız. Bizim üzerimize ne düşüyorsa biz her zaman hazırız. Herkese sonsuz teşekkürler. İnşallah playoff'larda da başarılı bir şekilde sonuçlarımızı alacağız. Güvenimiz tam.
Evet, güvenimiz tam dedi anahtar cümle olarak Orhan Arslandoğdu.
Teşekkür ederim. Evet.
Ve şimdi yanımızda Dörtdivanspor Başkanı Fatih Özdemir var. Evet Fatih Başkan, sezon başında da sürekli konuşmuştuk. Ee, bir hayalimiz var. Bu takım playoff'a çıkacak, şampiyon olacak statta, en azından Bolu Atatürk Stadı'nda e, final oynayacak demiştik. Bu iki hedeften ilkini şu anda gerçekleştirdik. Dörtdivanspor son haftalarda üst üste galibiyetler alarak e, sezonun bitmesine bir hafta kala playoff'u garantiledi. Neler söylemek istersin?
Mutlu Bey, öncelikle tüm hemşerilerime hayırlı akşamlar diliyorum ben buradan. Ee, hocam teknik anlamda bilgiyi verdi. Ee, şöyle söyleyelim biz, Allah'ın izniyle aynı kararlılıkla e, Kaldığımız yerden devam. Aslında bundan sonra mücadele biraz daha e, seviye yükseliyor. Biz de bunu yönetimdeki abilerimize beraber istişarelerimizi yapıp e, playoff'lardan sonra hocamızla, yönetimimizdeki abilerimizle istişarelerimizi yapıp ne yapmamız gerekiyorsa biz bunları yapacağız. E, Dekolüks Dörtdivanspor, Kındıraspor e, maçımızın sponsoru Dört Divan'ımızın Yağbaşlar Köyü'nden Erdal Gülcan.
Evet.
E, hemşerimize çok teşekkür ediyorum. Gülcan Otomotiv sahibi. E, biz talep ettik kendisinden bu maç için böyle böyle sponsorlukla alakalı. Sağ olsun hemen e, hemen söz konusu olmadan çözeceğini söyledi. Tekrardan teşekkür ediyorum. Mutlu Bey, şu, son sözü şöyle söyleyelim. Yönetim olarak aynı kararlılıkla e, ne yapmamız gerekiyorsa Allah'ın izniyle yapacağız. Tekrardan hemşehrilerime hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, biz de e, bütün konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. E, bu hafta Dekolüks Dörtdivanspor Kındıraspor karşılaşmasını Gülcan Oto, Erdal Gülcan'ın canlı yayın sponsorluğunda Bolu Bilgi Haber'den canlı olarak yayınladık. Bolu Bilgi Haber YouTube sayfasından canlı olarak yayınladık. Bundan sonra da yine YouTube sayfamızı takip etmeyi ve canlı yayınlarımızı kaçırmamanızı temenni ediyoruz. Ve e, Gülcan Oto, Erdal Gülcan'a da yapmış olduğu katkıdan dolayı bir kez de Bolu Bilgi Haber ve takipçilerimiz adına çok teşekkür ediyoruz. E, bir başka maçın ardından programında yine mutlu bir sonucun ardından sizlerle birlikte olmak dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Esen kalın.